Programımıza Muhammed Bey adına Şerife Hanım başvurdu. Muhammed Bey yaklaşık otuz beş kırk yıldır Filiz öğretmenini arıyor. Evet. İnşallah onlara yardımcı olacağız. Şimdi Şerife Hanım ve Muhammed Bey'in yanına geldim. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Ne güzel söylemiş Hazreti Ali. Görüşürüz.
Ah, ah, merhaba Ayşegül Hanım.
Merhaba. Oynuyorsunuz.
Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz Şerife Hanım.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şerife Hanım, programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Ee, Ayşegül Hanım, ben programınıza kendim için başvurmadım. Ee, sizin bize davetinizi ve Muhammed'i sevindirdiğiniz için, çabalarınız için çok teşekkür ediyorum ekibinize ve size. Ee, biz yıllar önce köyümüze gelen Filiz öğretmeni arıyoruz.
Filiz öğretmen geldi mi?
Gelmedi Muhammed henüz. Ayşegül ablanla bulacağız inşallah.
Ne zaman gelecek Filiz öğretmen?
Onu konuşuyoruz. Onu konuşuyoruz. İnşallah bulacağız.
Bir şey ister misin Muhammed?
Ee, şeker var mı? Şeker.
Şeker.
Evet, şekerimiz var.
Şeker.
Al bakalım Muhammed.
<laughs> Ay nasıl mutlu oldu.
Evet, çok.
Şerife Hanım, Filiz öğretmen kim? Siz kendisini nasıl tanıyorsunuz?
Ee, konu şöyle Ayşegül Hanım. Ee, Filiz öğretmen e, bizim köye ilk açılan ortaokulun yeni gelen öğretmeniydi, ilk öğretmeniydi. Ve e, kendisi o zamanlar yirmi bir yirmi iki yaşında falandı. E, köyümüzde ilkokul vardı. Orta öğretim yoktu.
Hı hı.
E, köylülerin el birliğiyle, çabasıyla belediyenin üst katını sınıfa çevirdiler. E, ortaokul için e, başvuruda bulunuldu. Başvuru sonrası devletimizden bir öğretmen geldi. Filiz öğretmeni ben bir iki yıldır tanıyorum, gördüm. Ee, daha sonraları yaş olarak da benden yaşıtız zaten. İki yaş kadar büyüktü.
E, ilişkisi neydi Filiz öğretmenle Muhammed'in?
E, Filiz öğretmen bizim köyümüze geldiğinde e, her alanda herkese dokundu. Yani e, ortaokul öğrencilerine dersler verdi.
Ne güzel.
E, yeri geldiğinde sokaktan ortaokul öğrencilerini topladı, e, dersler verdi. E, liseye gitmesi gerekirken gidemeyen öğrencilere, ortaokula gitmesi gerekirken gidemeyen öğrencilerin hepsi kendisinden dersler aldı. E, bu şekilde e, evet,
Ne kadar güzel bir şey. Bir öğretmenin zaten hani şeyidir ya bu. E, aslında hani misyonudur.
e, yap, misyonu
Ama e, yani herkes üstlenmeyebilir ama genelde eğitmenlerimizin, e, öğretmenlerimizin böyle güzel yanları var.
genel, evet. Evet. Bu arada köyümüzdeki kadınlar da kendisinden çok şeyler öğrendiler. Ee, ve Filiz öğretmen elinden geldiğince herkese her alanda dokundu.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet.
Ee, Muhammed'le de öyle bir...
Muhammed'le de e, şöyle bir e, garip bir e, buluşma diyeyim veya tanışma diyeyim.
Hmm.
Yani çünkü Muhammed e, Filiz öğretmeni tanıdığında altı yaşındaydı. Evet, küçüktü.
Oo.
E, o zamanlar e, annesi babası da hayattaydı.
Hı hı.
E, daha sonraları tabii ki kaybetti annesini babasını.
Allah rahmet eylesin.
Yani aile yoksul bir aileydi.
Hı hı.
E, ve gariban bir, evet, yoksul, gariban bir ailenin çocuğuydu.
Muhammed'in ailesi.
E, kendisinin bir takım bazı problemleri vardı. Okula gitmedi. E, köy kahvesinin önünde oturur her gün gelene geçene laf atardı. E, fakat insanlara hiçbir zararı yoktu. E, oradaki köyün çocukları kendisiyle hiç oynamazlardı.
Hı hı.
Bütün gününü tek başına yalnız geçirirdi.
Ay canım.
E, Filiz öğretmen onun da bu e, yaşayış tarzını bir düzene soktu.
Nasıl, nasıl düzene soktu?
Muhammed e, ilk etapta, ben üzülerek söylüyorum, biz hiç kendisine yaklaşamazdık Muhammed'in. Fakat Filiz öğretmen ona normal biri gibi davranıp yaklaşır, sohbet ederdi kendisiyle. İlk zamanlar Muhammed kendisinden kaçardı fakat Filiz öğretmen onu her gördüğünde e, yanına yaklaşır, sevgisiyle, böyle ilgisiyle, alakasıyla cebinden şeker çıkartır, e, çerez verir. Bu şekilde yaklaşımları e, Muhammed'i kendisine bağlamış oldu. Muhammed onu sevmeye başladı. E, çok önemli.
Ne kadar önemli bir şey değil mi?
Evet.
Yani hani ne e, nasıl baktığınız önemli.
Evet.
Neye baktığınızdan, kime baktığınızdan daha çok nasıl baktığınız önemli.
Evet.
Yani öğretmenlerimizin hakikaten böyle bir e, misyonu var. Belki kendiliğinden oluyor. E, ister istemez dediği gibi Şerife Hanım'ın.
İçten gelen bir duygu, öğretmen oluşu, e, se, tabii çok değişiklikler oldu.
Değişiklikler oldu ama değil mi sonra Muhammed'de? Yani hani Filiz Hanım'dan e, sonra.
Tabii ki.
Hı hı.
E, Filiz öğretmenin e, bu davranışı, yaklaşımıyla E, köyün çocukları kendisiyle köy meydanında oynamaya başladılar, sokaklarda oynamaya başladılar.
Ay ne güzel.
Evet e, ve hiç kimse kendisine hor görmedi. Yani köyün e, köylülerde, çocuklarda hiçbirisi hoş, yani hoş gördüler daima.
Ee, Muhammed'in de şeyi değişmiştir ama değil mi?
E, tabii ki davranışları değişti.
Hani değil mi?
Muhammed çünkü kaçıyordu.
İnsanlar ondan kaçıyordu ama şimdi artık kaçmadıklarını görünce değil mi?
Evet, Muhammed'in e, şöyle ki aile baba çoban, anne e, ev hanımı.
Ay canım nasıl yoruldu ya.
Fakat e, yazın tarlalara, tütün tarlalarına gidiyorlar, pamuk tarlalarına çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
E, yazın kazandıklarını kışın da e, tedarik etmeye çalışıyorlar, yettirmeye çalışıyorlar. Bu şekilde e, ve maddi durumları çok kötüydü.
Kötüydü maddi durumları yani.
Ee, annesi zaman zaman köy yollarında yürüyüp e, rüzgar esintisinden ağaçlardan düşen parçaları toplayıp e, evine götürüp sobasına koyup ateş yakardı. Tabii bunu kahvenin e, köy kahvesinde bulunan köylüler gördüğünde anlıyorlardı onun yakacakları olmadığını evde. E, herkes evinden birer ikişer odun getirip kimsenin görmeyeceği şekilde onun göreceği yerlere bırakırlardı. E, kendisi de onu bulduğunda çok mutlu olurdu. Yani e, köylülerin bu davranışını kimseyle paylaşmazlardı. E, ve e, her şey gizli tutulurdu, anlatılmazdı, yazılmazdı. Hani böyle tür davranışlar var ya, onun gibi.
Okula gidemedi değil mi?
Okula gidemedi. E, çünkü e, normal olmadığı için onun döneminde de o zamanlarda o tür öğretim yoktu. E, kendisi aynı söylediğim gibi kahvenin önünde oturur. Arkadaşlarının tabii e, okula giderken ona özendiği için e, kalkıp çantasını eline alıp okula gider, yürür onlarla beraber. Fakat e, onların içinde bazı bir takım arkadaşları kendisini kovardı. E, bu arkadaşlarından kaçardı. E, fakat okula gitmekten vazgeçmezdi.
İlla o okulun önünde mi dururdu?
Evet, hiçbir zaman vazgeçmezdi.
Ah canım ya.
Evet. E, daha sonra e, tekrar kahveye döner.
Belki de Filiz öğretmeni görmeye gidiyordu ona öyle iyi davrandığı için.
Tabii aynen e, okulun içine girmezdi. Hemen tekrar geri döner, gelir köy kahvesinin önünde otururdu. Zamanını o şekilde geçirirdi.